Hayat, her anı beklenmedik sürprizlerle dolu. Planlar yaparız ama bazen hayat kendi yolunu bulur. Bir dönemeç, bir rastlantı, küçük bir detay tüm dünyamızı değiştirebilir. O anlarda fark ederiz ki aslında her şey kontrolümüz dışında ilerliyordu. Bir sabah uyandığımda her şeyin aynı olacağını sanıyorum. Ama bir bakıyorum, karşıma çıkan bir kişi, aldığım bir karar ya da hiç hesapta olmayan bir olay beni bambaşka bir yola sürüklüyor. Belki de tam da bu yüzden hayata karşı esnek olmak gerekiyor. Çünkü değişim, fırsatları da beraberinde getirir. Bazen kaybolduğumu hissettiğimde aslında yeni bir yola giriyorum. Bazen pes etmek istediğimde tam o anda bir kapı açılıyor ve karşıma çıkan fırsat beni bekliyor oluyor. Hayatın sunduğu sürprizlere açık olmalıyım. Unutmamalıyım ki en beklenmedik anlar en değerli hediyeleri getirebilir. Bugün neyin kapısını aralayabilirim? Nereye gidebilirim? Neler keşfedebilirim? Hayat beni şaşırtmaya devam edecek. Ben sadece bu sürprizleri kucaklamalı ve onları birer fırsata dönüştürmeliyim. Çünkü sonunda her şeyin bir anlamı var. Her şey beni doğru yere getirmek için var.